Arkadaşlar, Dubai'ye gelin. Şu güzellikleri kaçırmayın. Bakar mısınız ya? Doğa, bu doğa. Doğa demek. Develer, atlar, böcekler, kuşlar, insanlar, hayvanlar da var burada. Gelin Dubai'ye. Alişer çek kardeşim. Bak, kuşlar dedim, kuş bile var. Paralı ama. Bir fotoğraf 5 lira. Burada her şey para. 35 lira veriyorsun. Transferini kendin yapıyorsun. Çok güzel. Yemek içinde bedava camel. Ama yüzüne bakmıyorlar 35 lira. Bak. Tamam, şimdi birazdan Camel'a bineceğiz. Şunlar gibi. Beleş olan Camel'a ya.
20 dirham, how comes this?
Hayır, beleş. Biz beleşe bineceğiz. Paralı olan 20 dirhem. 20 dirhem'e anlaştık. Bakalım. Hadi devam ediyoruz. Evet, şimdi free camel. Ücretsiz devenin yanına geldik. Evet, bu kısım beleş kısım. Kimse yok. Bomboş. Paralı kısım dolu. Herkes paralı kısma gidiyor. Biz geldik beleş kısma. Evet, şimdi Alişer biniyor deveye. No, no, later, later. Hadi deve. Bin deveye Alişer. Heh, aferin Alişer. Maşallah Alişer. Birazdan beni de göreceksiniz.
Bir fotoğrafını çekseydin ya.
Both are lean back.